Arkadaşlar bunlar tozlu değil. Kurutmadan çıktı. Hiçbir toz bir şey kalmadı. Sirkelememde bir sakınca yok yani. Mis gibi. Oh. Ama yine adet edinmişim. İlla sirkeleyeceğim. Zaten de evi süpüreceğim. O yüzden sıkıntı yok. Süpürüp toz alacağım. Sizlerde ne var ne yok. Bizdeki işler bitmiyor. Akşam da börek açacağım. Su böreği siparişim var. Sizleri YouTube kanalıma bekliyorum. Sizler de benim gibi iş bitiremeyenlerden misiniz? Benim bitmiyor. Rutinleri seviyorum ama. Evimi derleyip toplamayı, evimde vakit geçirmeyi, yalnız kalmayı seviyorum. Kendimi seviyorum. Şunu şöyle sonra katlarım. Rabbim işlerimizi kolaylaştırsın inşallah. Güzel ya. Evde yaşamak güzel, yıkanması güzel. Allah'ım sağlık versin. Her şey hallolur. Yoksa sağlık olmadan hiçbir şeyin değeri yok. Çok şükür. Elhamdülillah bugünlerimize. Çok şükür. Rabbime şükürler olsun. Bunlar ütülenecek arkadaşlar. Katlıyorum ama bende bir ütü manyaklığı var. Bunu beni tanıyanlar hep bilir. Çorap hariç her şeyi 25 yıldır usanmadan ütülüyorum. Bu da bendeki dengesizlik işte, yapacak bir şey yok. Olsun. Seviyorum ya, yapacak bir şey yok. Siz sevmiyorsanız yapmayın valla. Helal olsun yapmayanlara da takdir ediyorum. Keşke ben de sizler gibi yapmasam. Yapmayanlar gibi daha doğrusu. Yapanları takdir etmiyorum. Yapmayanları takdir ediyorum. Ütü yapmayanları. Sıcak sıcak katladığınız zaman, kurutmadan çıkar çıkmaz katladığınız zaman ütüsü de kolay oluyor. Ama ben her zaman tabii katlayamıyorum. Evden günlük siparişlerim oluyor. Pasta börek yapıyorum. Yani Instagram sayfamı takip ederseniz orada görebilirsiniz. Benim Instagram sayfam var orada. Dışarıya yemek, börek, pasta, tatlı, her türlü yiyecek içecek adına hepsini yapmaya gayret gösteriyorum. Yalnız çalışıyorum. Yalnızlığımı da sizinle paylaşmak istedim. O yüzden YouTube kanalı açtım. İnşallah hayırlı olur benim adıma. Sizler de severek izlersiniz inşallah. Akşama da mutfakta yemek yaparken video çekeceğim. Takipte kalırsanız izlersiniz. Bir yandan da hala çamaşırlar yıkanıyor. Olsun, ben yıkamayı seviyorum vallahi. Suyumuz var çok şükür. Elektriğimiz var, deterjanımız var. Daha ne olsun? Şükredeceğiz. Rutinler güzeldir. Eşim bugün çamaşır soruyordu bana. Ben de daha kurutmada dedim. Valla adamcağızın çamaşırları hep buradaymış. Üzgünüm kocacığım. Yapacak bir şey yok. İlgilenemedim bugün. İşlerim vardı. Akşama yemek yaparız. Söyleriz nedenini. Kurutmadaymış çamaşırları. Üzgünüm. Her zaman bir olmuyor insan çünkü.
Böyle katlamakta da kalmıyorum ben. Yastık kılıflarını ayıracağım. İşte atletleri ayıracağım. Alt çamaşırları ayıracağım. Öyle seleye yerleştireceğim. Sonra ütülemek kolay. Öyle de bir şey işte. Simetri hastalığı var arkadaşlar bende. Güzel bir şey değil ama yapacak bir şey yok. Bunları şu anda ütülerdim aslında da. Su böreği yapmam gerekiyor. Bu akşam geç saate kalmayayım. Hamurumu yoğurmam lazım. O yüzden katlıyorum. Gözüme çirkin gözükmesin. Yani yoksa ütü yapmam gerekiyordu da. Dün yaptım ama. Bugün de bunlar katlı dursun. Yarın Allah izin verirse birlikte ütüleriz. İnşallah. Rabbim izin verirse inşallah. Şimdi tripod da alacağım. Tripodum yok. Onunla daha güzel net çekimler yapacağım size inşallah. Siparişini vereyim bu akşam. En kısa sürede daha net, daha detaylı çekimler yaparım. İnşallah. İnşallah, inşallah. Bir tane de benim bir oğlum var. 21 yaşında. Bir de bir tane daha oğlum var. O da 2 yaşında. Kedimiz var daha doğrusu. Gecem. Dünyam o benim. Onunla birlikte güzel güzel sizlerle görüşeceğiz inşallah. O şu anda uykuda. Çok bal, çok. Çok bal, çok benim yavrum, çok bal. Anneciğim benim yanımdan ayrılmaz hiç. Sevilmeseler bakılmazlar ya. Yemin ederim gerçekten çok zor bakımı ama çok farklı bir bağ var ya. Yani hayvanlarla insanlar arasında. Çok seviyorum onları. Çok çok. Yani hayvan korkumu eve oğlumun getirdiği kediyle yendim. İyi ki de öyle bir şey yapmış. Beni çok güzel yani hayvanlara karşı korkumu yendirdi. Ama yani gerçekten çok güzel bir duygu. Terapi yani gerçekten. Allah ömür versin onlara. Kapkara benim çocuğum ama çok tatlı. Kapkara. Eskiden derlerdi siyah kedi gördün mü işte. Saçını çek, uğursuzluktur. Hiç alakası yok. Uğursuzluk ne demek ya? Yani canlıya uğursuzluk denir mi? Çok, bizim Türkçemizde çok çirkin kelimeler var. Yani Allah'ın yarattığı bir canlıya uğursuz denir mi? Bir de sessiz, dilsiz kulları yani. Bizi böyle korkuttular. Yani siyah beyaz ne fark eder? Çok tatlı, çok tatlı ya gerçekten. Yani ben onu doğurmadım belki ama o kadar seviyorum ki. Oo, ağzını yerim onun. Ballarını yesin annesi onun ballarını, yesin annesi onun ballarını. Şimdi bunları ayıralım. Tişört, tişört, tişört. Tişörtleri ayrı, atletleri ayrı, yastık kılıflarını ayrı koyuyorum. Yani bir seriye koyuyorum belki ama onlar hepsi böyle düzenli durması lazım. Şunlar. Dediğim olay bu arkadaşlar. Böyle katlarım. Ütüye hazır. Görüşürüz.